Peygamberimiz bizim peygamberimiz.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını anlatmaya devam ediyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dünyayı teşrif ettikten sonra annesi Amine Hatun bir hafta kadar emzirdi onu. Sonra Arap Yarımadası'ndaki genel adete uygun olarak sütanneye verilmesi gerekti. Evet, o dönemde Mekke'nin o kuru havasından ve sıkıntılı ortamından kurtarmak, daha iyi, daha sağlıklı yetişmelerini sağlamak için bebekler çölden gelen süt annelere veriliyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için de bir süt anne gerekti. O dönemde çölden gelen bir grup kadın Mekke'deki bütün çocukları almışlardı. Efendimizin süt annesi Halime Hatun'un bindiği merkep çok zayıf ve yavaş yürüdüğü için kervandan ayrı kalmış ve maalesef bütün çocuklar alındığı için sadece Peygamber Efendimizin kaldığı Mekke'ye geç gelmişti. Araştırdılar ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evine geldiler. Efendimizin yüzü beyaz bir örtüyle kapalıydı. Süt annesi Halime Hatun Efendimiz'i kucağına alınca bir anda kalbinde çok farklı bir duygu belirdi. Efendimizin yüzünü açtı, uzun süre o güzel yüzü seyretti. Adeta aşık olmuştu. Hemen kabul etti, Efendimiz'i aldı. Ve gelirken kervandan geri kalan merkebi Halime annemizin kucağındaki Efendimizin bereketiyle o kadar hızlı gidiyordu ki kervandaki kadınlar şaşırmışlardı. Halime'nin aldığı çocuk çok bereketli bir çocuk diye söyleniyorlardı. Herkesten önce köyüne geldi. Ve 2 yaşına kadar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hem Arapçanın en güzel konuşulduğu hem de tabii şartların, havasının, suyunun, gıdalarının çok güzel olduğu yerde Halime annemizin yanında yetişti. 2 yıl boyunca orada yaşadı. Teslim etme vakti gelmişti. Tekrar Halime annemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı güzelce hazırladı, kucağına aldı ve yeniden Mekke'ye geldi. Ama hiç ayrılmak istemiyordu. Amine annemiz çok özlediği evladına kavuşmuştu. Anne oğul birbirlerine sımsıkı sarıldılar. Fakat Halime annemiz Amine annemizden ricada bulundu. Ben dedi buna Mekke vebasının bulaşmasından korkuyorum. Müsaade edin bir müddet daha ben yanımda götüreyim. Hem onu muhafaza etmiş olurum hem de bu sevgiden beni mahrum etmemiş olursunuz.
Amine annemiz bu teklifi kabul etti ve tekrar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz süt annesi Halime ile birlikte onun köyüne geri döndü. Bu ikinci gidişten sonra yaklaşık 5 yaşına kadar orada kaldı ve 5 yaşı geldiğinde tekrar annesinin yanına döndü. Annesi oğluna artık ayrılmamak üzere kavuşmuştu. Amine annemiz evladının Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yetiştiği ortamda aldığı terbiyeyi, güzel konuşmasını o kadar çok beğenmişti ki her seferinde bunu dile getiriyordu. Peygamber Efendimiz de kendisine emek çeken Halime Hatun'a ömrü boyunca vefalı davranmış ve onu her gördüğünde saygıyla karşılamıştı. Amine annemiz eşi Abdullah'ın yani Peygamber Efendimizin babasının ölümünü hiç unutmamıştı. Babası kayınpederi Abdülmuttalip'ten rica ederek kabir ziyareti yapmak istediğini söyledi. Abdülmuttalip'in kabul etmesiyle hemen kervan hazırlığı başladı ve Mekke'den Medine'ye geldiler. Anne oğul Efendimizin babası Abdullah'ın kabri başında uzun müddet gözyaşı döktüler. Hüzünle o ayrılığın acısını yeniden yaşadılar. Artık dönüş vakti gelmişti. Şam'dan gelip Mekke'ye giden bir kervana katıldılar. Bir müddet o kervanla beraber yolculuk ettiler. Kervan Ebva köyünün yakınlarına geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın annesi rahatsızlandı ve artık yürüyecek hali kalmadığı için Ebva köyünün yakınlarında bir ağacın gölgeliğinde kalmak zorunda kaldı. Oğluna güzel şeyler söyledi ve çok güzel bir şekilde veda ederek orada teslimi ruh etti. Efendimizin bakıcısı hemen onu aldı ve annesini defnettikten sonra dedesi Abdülmuttalib'in yanına Mekke'ye geri getirip sağlıkla teslim etti. Dede Abdülmuttalip torununun üzerine çok büyük bir ihtimamla titriyordu. Her yere onu beraberinde götürüyor, omuzunda taşıyordu. Hatta yönetim toplantılarında hemen sağ yanında oturtuyor ve onun da fikrini alıyordu. Zaman böylece akıp geçti ve Abdülmuttalip 80 yaşını aşmıştı. Artık yaşlandığını ve torunu Muhammed Aleyhisselam'ı oğullarından birine emanet etmesi gerektiğini düşündü ve düşündüğü gibi de yaptı.
Oğullarının çok fazla geliri olmayan ama merhametiyle, cömertliğiyle ve duruşuyla hepsinden farklı olan Ebu Talib'i yanına çağırdı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i ona emanet etti. Sadece ona güvenebileceğini biliyordu. O günden sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedesinin emaneti olarak Ebu Talib'in yanında yaşamaya başladı. Sonra ne mi oldu? İnşallah bunu da bir sonraki bölümümüzde anlatmaya devam edeceğiz. O vakte kadar Allah'a emanet olun çocuklar.
السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.